Şimdi e, siz Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili adayı olurken partinin ön seçim kuralına takılmadınız. E, Zira Sayın Kılıçdaroğlu sizin seçilmenizi çok istiyordu ve İstanbul'dan seçilmesi garanti bir yerden kontenjandan aday oldunuz aslında. Gazeteci Nevşin Mengü bu konuya dikkat çekmiş. YouTube'daki yayınında şöyle bir ifade kullanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ve ilçe örgütleri senin için bir yerlerinden ter damlayarak koşturacaklar. Ama sen ya şey ben sosyalistim diyerek Türkiye İşçi Partisi'ne geçeceksin. Oh ne ala mualla ayıp değil mi yahu diye sormuş, konuşmuş. E, sonrasında devamında konuşmasının madem böyle bir isteğin vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin imkanlarını kullanmadan seçime bağımsız girseydin ya da şurada seçime bir buçuk yıl kalmış biraz daha bekleseydin diye de ilave ediyor. Aslında sosyal medyada Nevşin Mengü gibi düşünen de e, azımsanamayacak bir kesim olduğunu, bu tarzda bir eleştirilere maruz kaldığınızı da e, araştırınca gördük ve karşılaştık.
Değil mi?
Nihayetinde soru gelsin. Sera Kadıgil C H P'yi ve C H P seçmenini kandırdı mı?
Güzel soru ama girişiyle ilgili bir hassasiyetim var. Bu belki avukatlıktır. Şimdi Nevşin Mengü diyorsunuz ya, ismiyle ilgili soruyorsunuz. Ben bunu mesela çok isterim Nevşin'le karşılıklı tartışsam. O zaman çok daha rahat cevap verebilirim. Ama o şimdi burada değil, böyle kendimi arkasından konuşuyor gibi hissediyorum. O yüzden açıklamadan ziyade soruya döneyim isterseniz. Bunu kandırmış gibi hissetmiyorum ya, hayır, açık açık söyleyeyim bunu da. Birincisi ben böyle hani dışarıda serbest gezen bir tavuktum, Kılıçdaroğlu bu vekil olsun dedi ve ben bir ay içinde vekil olmadım. Ben on sene Cumhuriyet Halk Partisi için gerçekten çok çalıştım. iki bin on bir senesinden itibaren kadın kollarında başladım. iki bin on dört senesinden itibaren parti meclis üyeliği yaptım. Hani böyle dışarıdan geldi de hop kontenjandan aday oldu, bir sene sonra da gitti diye bir yaklaşım siyaseti yeterince yakından takip etmeyen bir insanın yaklaşımı olabilir. Çünkü üç dönem parti meclisi olarak ben oraya gecemi gündüzümü verdim. Zerre de pişman değilim. Helali hoş olsun, iyi ki o mücadelenin bir parçası olabildim. Ama hani dediğim gibi böyle hani hiç alakasız biriydim de vekil yapıldım ve nankörlük ediyorum dersek benim de emeğime bence biraz haksızlık etmiş oluruz diye düşünüyorum. İkinci kısmına gelince vicdanen bunu çok anlıyorum. Yani evet, benim de ilk refleksim bu olurdu. Ben bekleseydim bir sene daha zaten seçim vardı, niye partini sattın diyorlar ya. Çok basit bir cevabı var bunun aslında Cansu Hanım. Ben hiçbir zaman bir siyasi parti için siyaset yapmadım. Yani benim hiçbir zaman amacım ben şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne gireyim ve o iktidar olsun ve o ülke değil. Benim amacım daha güzel bir ülke, daha güzel bir dünyada yaşayabilmek hatta.
Ve geldiğimiz noktada şunu fark ettim. Türkiye'nin ekseni A K P ve M H P üzerinden inanılmaz sağa yatmış durumda. Son derece milliyetçi, son derece muhafazakar ve hatta faşizan bir yönetim altında yönetiliyoruz biz şu anda. Öbür taraftan kurulan Millet İttifakı'na baktığımızda benim de mensubu olduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi sağıyla, teşekkür ediyorum, ittifak yaptığını gözlemleyebiliyoruz.
Artı otuz.
E ama konu bundan ibaret değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar her ikisi de milliyetçi ya da muhafazakar hassasiyetlere sahip iki bloğa sıkıştırılamayacak kadar büyük ve çeşitli. Ve bir sol ağırlık merkezi Cumhuriyet Halk Partisi için de çok elzem. Ve bu diğer seçime kadar ertelenemez. Yani biz bunu bugün bu seçimde yapmak, o parlamentoda gerçek bir sol odak yaratmalıyız ki ülke biraz olsun dengeye oturabilsin. O yüzden de yani Cumhuriyet Halk Partililere ayıp ettiğimin çok farkındayım. Ama memleketin hayrını burada gördükten sonra Cumhuriyet Halk Partilerin duygularını düşünerek devam edemezdim hayatıma.